Oyun artık tamamen bitti ve kaybeden çoktan belli oldu. Belki bugüne kadar birçok oyun oynandı, birçok tuzak kuruldu ama bardağı taşıran son hamle her şeyi değiştirdi. Çünkü bizim birbirimizden ayrılmamız mümkün değil, ne sen beni yok sayabilirsin, ne de ben seni. Ben seni çok seviyorum, hem de tarif edilemeyecek kadar. Sahtekarlar dizisinin yeni bölümünde büyük gerçekler bir bir ortaya çıkıyor. Ertan, sonunda Taha'yı kurtarmayı başarırken Eyüp ve Eymir'in gizlice yürüttüğü planı da açığa çıkaracak. Böylece Asya'nın onların baskısı altında ezilmesine de izin verilmeyecek. Artık duygularından tamamen emin olan Ertan, Asya için her şeyi göze alabilecek bir noktaya gelir. Öte yandan Hidayet, olan biten her şeyin farkında olmasına rağmen sessizliğini korur. Ancak bu sessizlik uzun sürmeyecek. Çünkü Hidayet, büyük sırrını açıklayarak Ertan'ın gerçek oğlu olduğunu herkese ilan etmeye hazırlanıyor. Ve bu açıklama, dizinin tüm dengelerini alt üst edecek.